O tekkariden dolayı turizm bu kadar büyüdü. Ondan sonra zaten tarihi
Öyle alacağız.
Tamam,
Ondan sonra Midyat taş, Midyat taşı diyelim. Taş işçiliği aynı zamanda. Ondan sonra yine bir, bir, bir madde şeyde aynı maddeye devam edelim. Telkari var burada. Telkariyi de ilave ediyoruz.
İçinde kullanılan eğlence amaçlı.
Hocam ona bir madde daha ekleyebilir miyim?
Özellikle orada işlediğimiz, mesela buraları ulusal marketler talan ediyor. Ben yasal
Öğretmen sıkıntısı yok, sıkıntısı yok, temizlik sıkıntısı yok, araç gerek sıkıntısı yok. Bunlar güçlü yanlar. Ulaşım. İlkokul dahil, ilkokul dahil. Ortaokul.
Birden fazla konu yazabiliriz değil mi?
Evet ama her birini bir kağıt.
Ha, tek kağıda da yazalım.
Ee, yani sınav sistemini bilen öğrencisinden özellikle lise için soruyorum.
Zayıfı konuşacaksak almayalım.
Ee, şimdiden ben arkadaşların zihnini açma anlamında soruyorum.
Tamam.
Ee, sadece lisedeki çocuklarımız
Girin, belki bir iş adamı buralarda Midyat üzümü, Midyat besini, Midyat her talep hat ve
Aslında binlerce insanın akın akın gelip çalışıp evlerine de dönebileceği bir noktadır.
Tamam.
Yani ulaşımın gelişmesiyle.
o zaman Anlaşıldı. O zaman şöyle yazıyoruz. Bizim ulaşım altyapımız sağlam mı burada?
Ya fena değil, fena değil. Daha
İnanıyor musunuz buna? Güçlü müyüz?
Şimdi onu söyledim. Beş yıl önce biz çıktığımız zaman biz biz Batman'a gidiyorduk. Batman'a gidiyorduk. Celal'e gidiyorduk. Urfa'ya gidiyorduk.
Devir değişti yani.
Devir ekonomi de.
Diğer diğer yani buradan çıkacak güzel fikirlerle biz de bu fikirleri projelere dönüştürüp somutlaştıracağız hayırlısıyla. Bu somut sonuçlarla beraber daha e, güzel iş alanları e, doğacak.
Evet.
Bu sonuçlar insanımızın refahına da yansıyacak.
İnşallah.
E, sizin de değerli katkılarınız, fikirleriniz için e, teşekkür ediyoruz. Hocamızın tabii moderatörlüğünde, koordinatörlüğünde sağ olsunlar, zahmet ettiler. Bu iş yoğunluğunun arasında geldiler Midyat'a iki gündür, yani hem pazartesi hem
Daha gelecekler, öyle bırakmayız. <laughs>
İnşallah.
Memnuniyetle her zaman.
Hocam siz bayağı e, yemek bile yedirmediniz gruba.
Vallahi fazla mesai yaptık.
Hocamız kaçmaya çalışıyordu da biz bırakmadık.
Öyle mi?
Sevdik biz birbirimizi.
Ne, ne güzel.
Nasıl bitireceğiz bilmiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Hocam bayağı emek verdiniz.
Sağ olun.
Arkadaşlarımız bayağı güzel katkılar sundu. İnşallah güzel fikirler çıkacaktır.
İnşallah.
Biz de bu fikirler... Bizim bundaki amacımız e, Midyat'ın sahip olduğu e, potansiyelleri, güçlü yönleri, zayıf yönleri ve e, tehditleri bir kere tespit etmek, değerlendirmek ve bu güçlü yanlardan şehir olarak, burada yaşayan insanlar olarak nasıl daha iyi istifade edebiliriz? Ve aynı zamanda zayıf yönlerimizi ve e, ilçemize tehdit oluşturan unsurları nasıl bertaraf edebilirizin e, beyin fırtınasını yapıyoruz ve bu çıkan fikirler, tespitler doğrultusunda da inşallah somut projeler e, yapılacak, somut projeler hayata geçecek ve inşallah bu e, çalıştayın sonuçlarının e, ilçemiz için, insanımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu tabii ki yapacağımız son bir çalışma değil, bu ilk çalışma. Bunu e, inşallah daha farklı alanlarda da yapmayı sürdüreceğiz. E, bugün belirlediğimiz başlıklar başta eğitim, turizm, yerel ürünler ve tarım, yerel zanaatler, kadın gençlik, kadın çocuk ve engelliler, gençlik ve spor, ekonomi ve istihdam başlıklarında çalıştay grupları çalışmalarını yaptılar. Ama önümüzdeki süreçlerde diğer farklı alanlarda da bu çalışmaları sürdüreceğiz. Ve bunun en önemlisi de, bunu yapmamızın en önemli sebebi de kaynaklarımızı doğru kullanmak. Yani kaynaklarımızın heba olmamasını sağlamak. Çünkü kaynaklarımız sınırlı ve ihtiyaçlarımız sınırsız. Birçok alanda ihtiyacımız var. Onun için en acilini tespit edip, en doğrusunu tespit edip bu kaynağı ona göre kullanmak ve hizmete dönüştürmek inşallah e, kamu adına da, S T K'lar adına da, özel sektör adına da e, yol açıcı, yol gösterici bir rehber olacaktır bu çalıştayın sonuç raporu. Ve bu rapora göre tüm kurumlarımız gerek e, kamu gerek S T K'larımız bu rapora göre projelerini yapacaklar, somut projelerini yapıp hayata geçirecekler. Bu vesileyle tekrar tüm katılımcılara, tüm destek veren kurumlarımıza ben sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum.
Midyat'ın geleceğinin, gelecekte imkanları, fırsatları, önündeki engeller nelerdir? Bunları hem akademisyenlerin gözüyle, koordinatörlüğünde ve özellikle Midyat halkının, buradaki esnafın, iş adamlarının, el sanatları, turizmcilerin, sahada olan insanların görüşlerini alarak ortak bir akılla Midyat'ın geleceğini bir plan dahilinde sokmak ve buna göre hizmetleri organize etmektir. Bu amaçla bir çalıştay düzenlenmiştir. Bu çalıştayda hem akademisyenler hem de halk, esnaf ve bu işin uzmanları bir arada fikir beyan edecekler ve ortak bir akıl ortaya çıkacaktır. Evet, Midyat biliyorsunuz bir turizm şehridir. Aynı zamanda Türkiye'de el sanatlarının meşhur olduğu bir şehirdir ama gençlik, gençlik ve spor, kadın ve çocuk ve engelliler, tarım ve ekonomi, turizm, eğitim gibi konularda bugün bu konuda sahada olan insanlar, bu işi bizzat yapanlar ve bu konunun üniversitedeki uzmanları hep beraber geleceğe dönük bir beyin fırtınası şeklinde görüşlerini ifade edecekler. Bu görüşler rapor haline getirilecek. Turizmde, Midyat'ta neler yapılabilir? Midyat'ın artıları nelerdir? Eksileri nelerdir? Önünde hangi fırsatlar var? Hangi engellerle karşı karşıyadır? Bunları çözümlemek için özellikle Midyat Kaymakamlığı'nın büyük bir çabası sonucu Artuklu Üniversitesi'nde desteğiyle uzmanlar hep bir araya geldi ama önemli olan sahadaki insanların görüşleridir. Sahadaki insanlar, bu işte çalışanlar, bilfiil çalışanlar, bu işin iş adamları, esnafın bizzat kendisi, eğitimciler ve sahada olan insanlarla beraber ortak bir fikirle, ortak bir akılla geleceğe yönelik plan yapmaktır. Dileğim şudur, Midyat gelişmeye açık, önü açık bir ilçedir. Ama yeter ki belli bir plan dahilinde imkanlarının farkında olarak aynı zamanda bu imkanlardan hangi fırsatları elde edebiliriz ve bu fırsatlara giderken dış çevreden önümüzde hangi engeller var, hangi e, e, eksiklerimiz var, bunları tespit etmek ve buna göre ilçe idarecilerinin, gerek belediyenin, gerek kaymakamlığın buna göre kendisine bir yol ve rota hazırlaması amacıyla yapılmıştır. Dilerim idarecilerimiz halkın ve akademisyenlerin görüşlerine göre Midyat'ımıza güzel hizmetler ederler. Kendilerine tebrik ediyorum.
Şu anda Midyat Kaymakamımız Sayın Tekin Dündar Bey'in e, yapmış olduğu e, Midyat e, Yerel Kalkınma e, Komisyonlarının kurulduğu ikinci gününde e, Midyat'ımız için inşallah hayırlara vesile olur. Midyat'ımızın güçlü yönlerini, zayıf yönlerini e, tespit etmek için ve ileride devlet büyüklerimizin bu yönde nasıl bir Midyat'ımız için nasıl bir yol haritası çizileceğini e, bu e, Artuklu Üniversitesi'nin yardımlarıyla yapılacak analiz sonucunda ortaya çıkacaktır. Midyat'ımız için hayırlara vesile olmasını Yüce Mevlam'dan diliyorum. Midyat'ımızda e, öncelikle bizim e, yaptığımız çalıştayda e, turistlerin, e, turist çekiciliğinin bir yer olması, e, yatırım, tekstil, Midyat Katori taşının işletmeciliği, gümüş işletmeciliği gibi sektörlerin ön planına çıktığını görmüş bulunmaktayız şu anda.
Şimdi aslında e, bir özlemimizin gerçekleşmesi diyorum ben buna. Çalıştay e, bir kentin aslında röntgenini çekme olayıdır. Yani zayıf yönleri, fırsatları, yapılması gerekenler ve aslında geleceğine ışık tutma adına çok kıymetli bir çalışmadır. Bugün de burada olmak, böyle bir topluluğun içinde olmak bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Çünkü Midyat e, gönlümüzün vilayeti ve aslında doğal da bir vilayet. Yani potansiyeli aslında e, kabına sığmayan bir kentimiz. E, potansiyeli iyice değerlendirilirse ortak akıl e, aslında rehberliğinde e, bütün Dicle Havzası'nın e, tüm kentlerine e, ciddi bir ışık olabilecek e, büyük bir potansiyele sahip e, ve çok faydalı olacağına inanıyoruz. Şimdi ben e, ekonomi ve istihdamla ilgili komisyondayım. Ee, biz burada zaten ilk önce e, Midyat'ın avantajlarını, sonra zayıf yönlerini, sonra fırsatlarını ve yapılması gerekenleri ele alıyoruz. Bir memleketin en önemli şeyi ekmeğidir. Çünkü bir memlekette ekmek yoksa orada insan barındıramazsınız. Şimdi Midyat özelinde Dicle Havzası'nın yaş ortalaması yirmi bir nokta dokuzdur. Bu aslında bize çok iyi bir gelecek vaat ediyor. Kullanılabilirse bu potansiyel. Bu aslında bu benim için çok ciddi bir sevdadır. Yani bu buraya eğer şu anda Midyat'ın içerisinde otuz beş tane taş atölyesi, seksen tane tekstil atölyemizi oraya taşıyabilirsek, bunların kurum, iyi bir fiziki mekana, iyi bir kurumsal yapıya ulaşmaları için ciddi bir yol çizmiş oluruz. Çünkü gidecek yolu belli olmayan hiç kimse, hiç, hiç birine hiçbir şey ifade etmez. Bu gidecek yolumuzdur. Yani organize sanayi bölgesiyle beraber e, mısır tarlası hikayesini bilirsiniz. Mısır tarlası varmış, tohumlarını komşularına veriyormuş. Niye veriyorsunuz diye tohumları diye sor, sormuşlar. Demişler ki ben iyi tohum verdiğimde onlardaki iyi tohum, tohumun etkisiyle tozlama etkisi nedeniyle bendeki mısırlar daha iyi olur. Ve bu işletmeler organize sanayi bölgesinde birbirinden istifade edecekler ve memlekete ciddi bir fener yakmasına vesile olacağız. Bu önemli.
Biz Midyat'ın e, özellikle kalkınmasıyla ilgili bu çalıştayı çok önemsiyoruz. E, Sayın Kaymakamımız Tekin Dündar e, ve üniversitemizin bütün paydaşlarının katkılarından ötürü kendilerine teşekkür ediyoruz. E, katılımcılar gerçekten e, ciddi anlamda e, katkı sunacak e, önemli insanlar e, burada. Bütün alanlarda zayıf ve güçlü yönlerimiz, e, fırsatlarımızla ilgili e, fikir ve düşüncelerimizi beyan ediyoruz. Herkesin e, özellikle zanaatkarlarımız burada, e, bunu pazarlayacak olan zanaatkarlarımız burada, yok olan meslek grubunda, şu anda gün yüzünde olmayan ama burada yıllar önce tarihte yapılan e, testicilik, bakırcılık, e, kilimcilik gibi alanlarda da e, turizme kazandırılması için fikrimizi beyan ediyoruz, paylaşıyoruz çalıştayda. Buradaki fikirlerimizi paylaştıktan sonra bunlar rapor haline gelir. En azından e, somut olarak e, bu hedef alınır ve on zayıf, güçlü yönleri, tehditleri ortadan kaldırmak için de e, girişimler yapılır. Her bölüm, her alan, hem kamu kurumları olsun e, veya sivil toplum kuruluşları olsun, S T K'lar olsun, buna göre bir e, yol çizer. SWOT analizinin olması e, en azından soruna odaklanma ve sorunu çözmek için e, çok etkili bir e, süreçtir. E, tabii ki e, bu sonuçların en kısa zaman içerisinde, yani e, bu e, tarih ilk e, iki bin yirmi birde bu sonucun mutlaka alınmasını ve turizmimizde e, tehdit olarak gördüğümüz e, zayıf yönlerimizin e, ortadan kalkmış olduğunu, e, minimine edilmiş olduğunu en kısa zamanda ivedilikle bekliyoruz. E, bunun e, sonuca gitmesini arzu ediyoruz en kısa zamanda.